Herkese günaydın dostlar. Bugün de ne yapıyoruz? Bugün de geziyoruz dedik. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'dan Balıkesir'e geçeceğim. Bir arsa beğendim internette. Onu almaya çalışacağım. Umarım keyifli bir video olur. Benim için de karlı bir video olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Viyana'da maraton var. Herkes oraya gidiyor. Kalabalık bir grup. Sabahın erken saati tabii ki. Onlar da yarışa yetişmeye çalışıyorlar. <laughs> Ya arkadaşlar, şu Viyana'nın havasına vallahi güvenilmez. Dün 20 derece kısa kollu dolaşıyordum. Bugün -1 derece. Varın size saplayın nasıl bir havada yaşıyoruz. Dostlar, aramadan geçtik. Check-in'imizi yaptık. Bavulumuzu verdik. Şimdi uçak saatimizi bekliyoruz. Her şey yolunda çok şükür. Bir sıkıntı çıkmadı. Her türlü bunlar yani sanırsam fark etmiyorlar. Elektrik elektronik olacak. Onlar fark ediliyor sanırsam. Şimdilik durum bu. Şimdi geçeceğim Tatlı Free'ye. Tatlı Free'de takılacağım. Tatlı tatlı. Orada biraz parfüm sıkarım. Kafama göre takılırım. Ondan sonra saat 10.35'te uçuşumuz var. Saat şu an 9. 1 saat 35 dakikamız var. Heyecanlıyım. İstanbul'a uzun zamandır gitmiyordum. İstanbul'u göreyim. Oradan Balıkesir'e geçeyim dediğim gibi arsa mevzuları var. Onları bir halledelim. Ondan sonra siz sağ biz selamet. Hadi bakalım. Uzun zamandır bu kadar pahalı bir Jägermeister görmedim. 579.99. 70'lik şişesi var, bilmiyorum ne ayak bu. Vay be. 580 euro. Ha, şuradaymış herhalde açılımı. Evet, 9556 kodu ile şu kutunun içinde veriliyor. Bu arkadaş 580 euro. Bunu alabilecek bir baba yiğit varsa Viyana Havaalanı'nda sizi bekliyor. Evet, Viyana Havaalanı'na yeni rakı da gelmiş bakın. 29.99. Bana göre biraz pahalı tabii ki. 30 euro. Şimdi makineden geçtik. Polis kontrolü bitti. Her şey bitti. Şu an sadece uçuş saatini bekliyorum. Umarım keyifli bir uçuş olur. Sağ salim İstanbul'a indik Sabiha Gökçen'e. Şimdi abim geliyor alacak beni. Uçaktan iner inmez nedense millet sağlı sollu körükte tıkama yapıyor. Hani çıkamıyorsun dışarı. Ya bir git çık dışarı. Dışarıda bekle nerede bekliyorsan. Şimdi hemen bagaj alımına geçelim. Oradan da ufaktan Balıkesir. İnşallah pasaport kuyruğunda sıra yoktur.
Pasaport kontrol. Hadi bakalım. Hiç vaktim yok. Pasaport bölümüne geldik galiba. Hemen şuradan inşallah fazla sıra yoktur. Diğer ülke vatandaşları. Pasaport bir 5 dakika sürdü. Çok güzel. Kimse yoktu. Tabii gümrük muhafızı olduğu için, yani gümrük bölgesi olduğu için çekim yapamıyorsunuz. Şimdi bavulu bekleyip bavulumu alıp çekip gideceğim. Hadi bakalım. İstanbul'a hoş geldiniz. Ne yalan söyleyeyim dostlar. -1'den artı 20 dereceye gelmek de mükemmel bir şeymiş. Kemiklerim ısındı vallahi. Bavullar dökülmeye başladı. Benimki geliyor. Çok şükür be. Vallahi billahi hoş geldin. Celo. Aynen baba. Geldi. Hemen kaçalım. Abimizi fazla bekletmeyelim. Bavulumuzu aldık. Her şeyimiz tamam. Aynen başkan. Hadi eyvallah. Çıktık. Şimdi çıkışa yöneliyorum. Çıkışta abim gelecekti. Abimle görüşüp Balıkesir'e devam. Şu arsayı kaçırmak istemiyorum. Çok hoşumuza gitti bizim. Ve canlı görmek istiyoruz tabii ki. Canlı gördükten sonra da yarın inşallah tapuyu halledeceğiz. Abilerin abisi. Bebeğim. Bekle bekle. Gitme, hemen çıkacağız zaten. Bu nasıl açılıyordu? Ha?
Canım benim, ne haber? Hoş geldin.
İyi Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Allah'a çok şükür.
Tamam mıyız?
Aa, uçuruyor uçuruyor. Neyse. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Dümdüz ilerleyin.
Dümdüz ilerleyin dediler. Yola çıktık dostlar. Şimdi arsanın o tarafa geçiyoruz. Gerçi Viyana'da baktığımda 3 saat gösteriyordu. Sabiha Gökçen'den yani hesapladım. Şimdi 4 saate çıktı. Nedense bilmiyorum. Arsa Çanakkale'ye doğru yol aldı galiba. Abim sağ olsun geldi almaya. Yakışıklı abim. Hey! Param olsa da ben olsam. Vites mi değiştirdin? Minibüs mü bu?
800 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Neyse. Arsada görüşürüz artık dostlar. Allah'a emanet. Rampaya doğru sağa. Evet. Şimdi feribot iskelesine şu sağdan devam et.
Nereden gidiyorsun?
Feribot iskelesine geldik. Feribotta binip karşıya geçeceğiz. Sanırsam ne kadar olmuş bakayım ya. Ne kadar olmuş? 570 lira arkadaşlar. Köprüde sanırsam 840 liraydı.
Ya Şuraya mı gidiyoruz?
Geldik feribot. Aha. Dostlar feribota bindik. Karşıya geçeceğiz. Harika bir deniz. Harika bir hava var. Abim simit ısmarladı. Çok güzel, özlemişim vallahi. Karnım da aç. Yemek yemedim. Sağ olsun ya. Kesene bereket dostum.
Afiyet olsun zaten.
Allah razı olsun.
İçecek bir şey.
Evet. Çay, simit. Çay, simit.
Öyle avutalım kendimizi.
Yani dostlar simidin kıymetini bilin. Abim 3 tanesine 90 lira vermiş. Çayını kaç para biliyor musun? O da 30 lira. 2 tanesi 60. Burada kapı anahtar kilidi 30 liraya açılıyor.
Çok lezzetli ama.
Çıtır çıtır.
Öyle avutuyoruz kendimizi. Köprü orada.
Su biraz bulanık gibi ama.
Bayağı.
Ha, şu köprünün öbür tarafındaydı işte.
Ha, güzel oldu.
Kesene bereket dostum. Allah razı olsun ya.
Afiyet olsun.
Sabah kahvaltı yapmadım. 7'de kalktım. Kahve içip çıktım. Yani.
Hareket ettim.
İzmir yoluna çıktık. Bize kırmızı halı serdiler tabii. Zengin yolu oldu her türlü belli. Kırmızı kırmızı yeni asfaltlar maşallah. Param olsa da ben sürsem.
Sürebilirsin canım istiyorsan gel.
Ne diyorsun?
Vallahi oturup sürebilirsin.
Böyle yolculuk etmek güzelmiş aga. Vallahi. Çık çık. Bir milyon, bir milyon, bir milyon. Yalnız asfaltın rengi harbiden değişik zenginler için.
Harbiden ha, baksana ya, çok hoşuma gitti.
Ay pardon.
Kendimi özel birisi gibi hissettim ya.
Evet, devlet baba bize kırmızı halı sermiş. Ama bu yolun sonu bakalım kaça mal olacak. Hadi bakalım tahminleri alalım. Dostlar geldik. Arsamız burada. Yani konumu falan güzel. Elektriği var, yolu var. Denize yakın. 700 metre mi? Öyle bir şey olacak. Yanında evler var. Yarın inşallah gider tapuyu hallederiz. Şimdi bir de sahil kısmına bakalım. Ona göre karar verelim. Drone uçuramadım. Çok yağmur yağıyor. Acayip acayip şekilde bir yağmur var. Ama Allah şükür en azından görebildik. Neyse görüşürüz. Dostlar denize de 2 dakika mesafede var. Ama şu an var ya, hani fırtına, kıyamet, acayip deli deli. Deniz coşmuş, sırılsıklam şu. Ana, şunun altında yapayım bari. Abi Denize bakar mısınız abi? Öyle bir havaya denk geldik ki anlatamam size ya. Neyse. Oo, görüşürüz. Dostlar şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Feribota geldik tekrardan. Eskihisar'dan Topçular'a. Vallahi benim şansıma mıdır nedir? Hava çok kötü. Hava çok bozdu. Deniz patlak. Hani şu şekil gösterebileyim bakın. Acayip bir, yani deniz çok büyük bir patlak. Gittiğim yani arsanın olduğu yerde çıldırmış. Sahile kadar dalgalar geliyordu. Bakalım kısmetse bir karşıya geçelim de. Düzgün bir hava olsaydı drone da uçurup havadan görüntüsünü de alacaktım. Maalesef olmadı. Artık bir dahaki sefere inşallah bakalım. İstanbul'dan taşınıyoruz. Avrupa'dan taşınıyoruz. Köy hayatına başlayacağız. Bir arsamızı alalım. Şimdi bakalım randevu yapacağız tapuyla. Tapudan sonra da inşallah ufak ufak bir şeyler yaparız. Hepinize iyi seyirler. Teşekkürler ediyorum. Görüşürüz. Tapu idaresinden çok şükür haber geldi. Şimdi tapu yapmaya Gebze. Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Vallahi yaklaşık 4 gün bekledik ya. Hani bu ne kadar hızlı bir çalışma ben anlamadım yani. Dedim herhalde yetişmeyecek bu hafta. Bu hafta da zaten sondu. Cumartesi geri dönüyorum. Olan bana olacaktı yani git gel masrafı. Burada kaldık. Evden dışarı çıkamadık. Randevu geldi gelecek, geldi gelecek. Hiçbir yere gidemedim maalesef. Çok şükür bugün geldi de gidelim halledelim. Yarın da en azından bari tam gün bir gezeyim ya da balığa gideyim. Bir şey yapayım. Hepinize teşekkür ederim. Toplam tapu harcı 23.000, döner sermaye katkısı 7.098 lira çıktı dostlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Durduk yere 30 binlik olduk. Yapıştır gelsin vallahi, yapıştır gelsin. Ben ilkokula başladığımda merdivenlerden ya da kaldırımdan nasıl yürünür diye öğretmenimiz sağ olsun öğretmişti. Sağdan gidilir, sağdan gelinir. Ama maalesef kadını erkeği birçok insan ne bileyim yani üzerime üzerime geliyor. Orada kendi yolunda yer var olduğu halde ya. La gına geldi artık ha. Gebze'ye adım adım yaklaşıyoruz dostlar. İnşallah hayırlısıyla şu işimizi de kazasız belasız hallettik mi? Siz sağ ben selamet. Hafta sonu geri döneceğim Viyana'ya çünkü bayağı bir zaman kaybettim. Bugün Perşembe. Pazar geldim, arsaya baktım. Pazartesi randevu gelir dedik. Gelmedi.
Şimdi bekliyoruz bakalım. Allah'tan bugün geldi. Yarın Cuma. Cuma'da çıkacağım, Instagram hesabından dağıtım yapacağım. Dostlar, Gebze'ye geldik. Şimdi 2 dakika hemen tapuyu uğrayıp oradan devam edeceğiz. Burası Gebze. Kocaeli. Dediğim gibi şimdi tapu idaresine geçip hemen tapuyu halledip geri döneceğim. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Dostlar ve mutlu son. Şu an tapu işimizi hallettik. Bütün her şeyim bitti. Yemeğimizi yedik sağ olsunlar. Yemek ısmarladılar. Tapu işini hallettik. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyifli, heyecanlı bir video olmuştur. Çünkü benim için çok heyecanlıydı. İlk defa bir arsa aldık başka bir yerden. Balıkesir'e yerleşeceğiz. Gönen'de bir yazlık yapmayı düşünüyoruz. Bu da İstanbul kart dolumudur. Şöyle bir 50 liralık basalım.
Girdiğiniz para geri verildi.
Al ablacığım. Çek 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 çek. Evet.
Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
50 lira ekledik.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
100 lira oldu. Şimdi geçelim. <clears throat> Geçelim abicim. Şimdi Marmaray ha burada. Hemen yetişelim. O 10 dakikası var ha. Tamam ya. Sıkıntı yokmuş. Heyecanlı bir videomun sonuna geldik. Arsamızı aldık, tapumuzu aldık. Paramızı yatırdık, yemeğimizi yedik. İşlemlerimiz bitti. Çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde. Şimdi Marmaray'a binip ne yapıyoruz? Zeytinburnu'na geri dönüyoruz. Yeni evimiz, yeni mekanımız Balıkesir Gönen Çifte Çeşmeler oluyor. Şimdi inşallah en yakın zamanda paramız olursa oraya bir yazlık yaptırıp keyfini sürmek olacak. Benim bugünlük de videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.